Yeni av sezonu Tarım ve Orman Bakanlığı kontrolünde başlıyor. Bakanlıktan yapılan açıklamada av sezonunun 10 Ağustos'ta Ege ve Marmara bölgelerinde başlayacağı duyuruldu. Doğu Akdeniz, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz bölgelerindeki şehirler için av sezonu 24 Ağustos'ta açılıyor. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki avcılarsa avlanmak için 31 Ağustos'u bekleyecek. Sezon başlangıcında bıldırcın, üveyik, alakarga, küçük karga, ekin kargası, leş kargası, karabatak, saksağan, yaban domuzu ve çakal avı serbest olacak. Bakanlığın aldığı karara göre çarşamba, cumartesi, pazar günleri ve resmi tatillerle idari tatillerde av yapılabilecek. Av yapmak isteyen vatandaşlar gerekli izin belgelerini Bakanlığın Avlak Yönetim Bilgi Sistemi'nden Avcı Avlak'ta mobil uygulamasından edinebilirler.